Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili izleyiciler, Usre'ye hoş geldiniz. Biz kanalımızda İslami bakış açısından ailenin önemini, aileyle ilgili kuralları ve kaideleri tek tek işleyip ele alacağız. Bu önemli konuyu çok önemsedik çünkü Allahu Teala'nın da bu konuyu önemsediğini görmekteyiz. Biz şöyle inanıyoruz. İnsanın tekamül edeceği ve kendisini rahatça ifade edip geliştirebileceği ilk yer özellikle de aile ocağı ve aile ortamıdır. Baktığımız zaman Allahu Teala da aileyi oldukça önemsemiş ve bununla ilgili insanlara önemli kuralları ve kaideleri vahiy yoluyla göndermiştir. Günümüz dünyasında her gün yeni bir mektep çıkıveriyor ve insanların aile ortamını düzenlemek için reçeteler yazıyorlar ve huzur vaatlerinde bulunuyorlar. Böyle bir noktada özellikle de Allahu Teala bu konuda bizler için neler söylemiş ve hangi marifleri bizler için göndermiş, bunları öğrenmenin işte şu an tam zamanı. Biz biliyoruz ki Allahu Teala'nın vahiy yoluyla bize gönderdiği marifler bizim düzenlenmemiz ve tekamüle erişmemiz için en önemli ve en etkileyici yöntemlerdir. İşte bu kanalda hep birlikte bunları öğreneceğiz.